Günaydın herkese ameliyathaneden. Bugün de erken boşalma problemi olan bir hastamız için kalıcı bir tedavi yapacağız. Penil nörotomi cerrahisi yapacağız. Birazdan başlıyoruz. Nörotomi cerrahisinin ilk aşaması penisteki cilt ve cilt altı yapılarının açılıp bizim nörovasküler bundle dediğimiz o penisin sırtındaki damar sinir liflerini taşıyan özel yapıya ulaşmamız. Bu yapıya ulaştıktan sonra artık mikroskobu yanaştırıyoruz cerrahi sahaya ve sinir liflerini bulup tek tek öncelikle onları görünür hale getiriyoruz. Şimdi hastamızın penis sırtında çok kalın beş tane sinir lifi var. Bunları keseceğiz ama hemen tekrar birbirine dikeceğiz. Yani nörotomi artı nörorafi işlemi yapmış oluyoruz. Oradaki sinir liflerinin kesilmesi nörotomi olarak tanımlanıyor. Hemen sonra da dikiş malzemesiyle tekrar birleştirilmesi nörorafi olarak tanımlanıyor. Bu sayede sinir üzerinde geçici bir inflamatuar reaksiyon alanı oluşturuyoruz ve rejenerasyon döneminde, yani sinir lifinin iyileşme döneminde orada özellikle iletim hızını yavaşlatacak küçük bir sinaps boşluğu gibi tekrar özel bir alan oluşturuyoruz.
Şimdi hastamızın penis sırtındaki bu nörovasküler bundle'ın içerisinde beş tane çok kalın sinir lifi vardı. Bir tane de ince sinir lifi vardı. Biz şimdi kalın sinir liflerini kesip tekrar hemen birbirine dikiyoruz. Çok ince, yani gözümüzün görmediği ama sadece mikroskopta görebildiğimiz çok ince o altıncı sinir lifini de kesiyoruz ve uçlarını koterleyerek e, tamamen bırakıyoruz. Bu özellikle yaptığımız işlemden sonra sinir iletiminde e, ciddi bir yavaşlama bekliyoruz. Çünkü penisin baş kısmından penisin sırtına doğru uzanan ve e, omuriliğe doğru giden e, sinir liflerinde artık bizim dikiş koyduğumuz noktalarda yeni bir yavaşlama alanı ortaya çıkacak. Hastamızın erken dönemde bir miktar böyle iki üç ay kadar penis baş kısmında hissizlik durumu olacak. Belli noktalarda, tamamında değil. Sonra hissiyatı yavaş yavaş geri gelecek ama hiçbir zaman eskisi kadar, onu böyle erken boşaltacak kadar fazla bir hissiyat artık olmayacak.
Operasyonumuzu bitirdik şimdi. Yaklaşık bir buçuk saat kadar sürdü. Hastamız bu gece hastanede kalmayacak. Sadece böyle bir altı sekiz saat kadar oda kullanımı olacak. Sonrasında da tekrar kendi aracını kullanarak evine dönebilecek.